Birinci soruda sabit fonksiyonun türevi arkadaşlar sıfırdır. 2012 sabit fonksiyondur. Türevi sıfırdır. C şıkkı. İkinci soruda fx'in türevi arkadaşlar f türev x eşittir. 5'i başa alıyorum. Üstü 1 eksiltiyorum. 5 çarpı x üzeri 4'tür. D şıkkı. Üçüncü soruda dy bölü dx arkadaşlar türev demektir. 2x üzeri 4'ün türevi de 4'ü başa alırsak arkadaşlar 2 çarpı 4 çarpı x üzeri üstü de 1 eksiltiyorum 3'ten 8x küp bulunur. C şıkkı. Dördüncü soruda f'in türevini alacak olursak f türev x eşittir. 3'ü başa alıyorum. Çarpı a eksi 1 çarpı üstü de 1 eksiltirsem x kare olur. Burada x yerine 2 yazacağım arkadaşlar. F türev 2 eşittir. 3 çarpı a eksi 1 çarpı 2'nin karesi eşittir 24'müş. İşlemleri yapacak olursak 2'nin karesi 4'tür. 4 kere 3 12 çarpı a eksi 1 eşittir 24'ten. Buradan 12'ye bölersek a eksi 1'imiz 2 bulunur. A da buradan 3 bulunur. C şıkkı. Beşinci soruda ax'in türevi a'dır. Buna göre fx'in türevi neye eşittir arkadaşlar? X karenin türevi 2'yi başa alırsak 2x, 3x'in türevi 3'tür. 5'in de türevi 0'dır. O yüzden cevap Adana'dır. Altıncı soruda f'in türevini bulacak olursak f türevi x eşittir. 3'ü başa alıyorum. 3 çarpı 2 çarpı üstü 1 eksiltiyorum. Eksi 2'yi başa alıyorum. 2 çarpı 3 çarpı üstü 1'e azaltıyorum. 1. 4'ün de türevi nedir arkadaşlar? 0'dır. Ne geldi buradan f türevi x? 6x kare eksi 6x geldi. F türev 2'de x yerine 2 yazacağım. 6 çarpı 2'nin karesi eksi 6 çarpı 2'den 24 eksi 12, cevap 12 bulunur. E şıkkı.